Ramazan. Ramazan. Gelişiyle güldüren, kalbe huzur dolduran, kalpleri hislendiren Ramazan geldi Ramazan. Ramazan geldi Ramazan.
Seherde kalkın insanlar, hatim edin Kur'anlar. Eyvah desin şeytanlar, Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan.
Gözlek Ortaokulu'ndan hepinize selam sevgili dostlar. Zaman çok hızlı ilerliyor. Bahar gelip gelmemekte kararsız olsa da Ramazan bereketi ve huzuru ile geleli tam 5 gün oldu. Herkesin aklında iftar sofraları, sahur, Ramazan pidesi, Ramazan davulu ve Nihat Hatipoğlu varken ben Selinay, Gözlek Ortaokulu'ndan hocamız Zübeyde, öğrencilerimiz Talip ve Elif ile birlikte bu mübarek ayın ruhunu keşfedeceğiz. Burada amacımız sizlere dini bilgiler vermek değil, Ramazan'ın getirdiği sabrı, huzuru, birlik ve beraberlik duygularını bizim gözümüzden anlatmak istiyoruz. Şimdi arkanıza yaslanın ve öğrencilerimizle yaptığımız bu sohbetin tadını çıkarın. Evet, bizim nerede o eski Ramazanlar dediğimiz bu günlerde acaba öğrencilerimiz ne düşünüyor? Talip, sence o eski Ramazanlar burada mı?
Bence hocam o eski Ramazanlar burada değil. Çünkü eskiden çocuklar sabahtan akşama kadar oyun oynar. Ondan sonra komşularla sahurlara kalkarmış. Ondan sonra da pandeminin de tabii ki de etkisiyle herkes evine kapanıp telefona baktığı için sonra da camilerde de yapılan yürüyüşler, ondan sonra da sohbet <laughs> edilen camilerde işte.
Camilerde, Talip, camilerde yürüyüş mü yapıyoruz?
Evet.
Ramazan.
Doğrusu hocam ben camilerde kılınan namazlardan sonra yapılan yürüyüşler ve sohbetlerden bahsetmek istemiştim. Ve bu konuda benim düşüncem ise o eski Ramazanların tadı tuzu kalmadı.
Yani bir yönüyle haklısın Talip. Ancak bu kadar da umutsuz olmamak gerekir. Bence her şey insanın zihninde bitiyor ve bir şeyleri de düzeltmek yine kimin elinde Elif?
Bizim elimizde.
Bence de bizim elimizde. Zamanla pandeminin etkisi de geçiyor. Yine eskisi kadar kalabalık ve şenlikli iftar sofraları kurabiliriz. Hep beraber ailecek ve akrabalarımızla teraviye gidebiliriz. Teravih sonrası sohbetler edebiliriz. Davulcunun tokmağı vurmasıyla ne yapabiliriz Talip?
Sahura oynarız.
Hep beraber sahura uyanırız.
Değil mi? Sahura uyanıp sahurlarımızı yapabiliriz. Yani anlayacağın o birlik ve dayanışma hissini yeniden ve daha canlı bir şekilde yeşertebiliriz.
Evet, ben de aslında Ramazan'ın içimizdeki birlik ve beraberlik duygularını daha çok yeşerteceğine inanıyorum. Bir de Ramazan bize hep güzelliklerle geliyor da bu güzellikler ne Elif sence? Ramazan'ın anlamı nedir?
Hocam, Ramazan anlamı sadece oruç tutmak, güzel iftar sofraları kurmak ya da aç kalmak değil. Oruç tutarken kendimizi kontrol etmeyi öğreniyoruz, sabırlı oluyoruz, zor durumdaki insanların halinden anlıyoruz. Bu da bizim empati duygumuzu geliştiriyor. Birlik olmayı ve yardımlaşmayı öğretiyor. Ramazan'ın birçok güzelliği var ama kısacası Ramazan ruhumuza değil toplumumuza da iyi geliyor.
Elbette Ramazan bize bir bütün olarak iyi geliyor. Elif bize yardımlaşma ve birlik olmaktan bahsetti. Talip, bunları nasıl sağlayabiliriz? Toplum olarak birbirimize ne gibi yardımlar yapabiliriz?
Hocam özellikle Ramazan ayı bu gibi konularda fırsat olarak görülür. Bunlara örnek verecek olursam erzak yardımı, ondan sonra erzak kolisi hazırlamak, ondan sonra komşularımız ya da akrabalarımızı yemeğe davet etmek, onlara yemek göndermek, ondan sonra güler yüz göstermek de yardımlaşmanın en basit adımlarındandır hocam.
Toplum olarak birbirimize yaptığımız yardımlaşmalar Ramazan ayında hız kazanıyor. Peki Zübeyde Hocam, dini olarak nasıl yardımlaşabiliriz? Bu konuda herhangi bir ayet ya da Peygamber Efendimizin bir hadisi var mı? Din bize Ramazan'da yardımlaşma hakkında ne gibi öğütler veriyor?
Sözlerime Ali İmran suresinin 92. ayetiyle başlamak istiyorum. Allah Teala bu ayette şöyle buyuruyor. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir. Bu ayetten de anlaşılacağı üzere Allah Teala bizlere yardımlaşma ve dayanışmayı emrediyor. Peygamberimiz bir hadisi şerifinde ise şöyle buyuruyor. En faziletli sadaka Ramazan'da verilendir. Bu hadisten de yola çıkarak Ramazan ayında verilen yardımların ve sadakaların daha faziletli ve daha hayırlı olduğunu anlıyoruz. Şimdi bunlar nelerdir? Onlara kısaca bir bakalım. Bunlardan en önemlisi sadece Ramazan ayında verilen fıtır sadakası yani fitre. Yine Ramazan ayında belli bir sebepten oruç tutamayan kişilerin bir fakiri bir gün doyuracak kadar para vermesine de fidye diyoruz. Bunun yanında zekatlarımızı da Ramazan ayında vererek bu ayın dayanışma ve birlik ruhunu daha fazla artırabiliriz.
Evet, dini görevlerimizi yerine getirerek birbirimizin halinden anlayarak bir ay geçirdikten sonra bizi bir güzellik bekliyor. O da Ramazan bayramı ya da çocukların dilinde şeker bayramı. Elif, bayram için heyecanlı mısın? Bayramda neler yapacaksın?
Hocam, bayramdan önce alışverişe çıkarız, bayramlıklarımızı alırız. Bu benim bayramın en sevdiğim yanı.
Hocam bize de bayramlık lazım.
Tabii Talip, bayramlık lazım. Hatta küçükken bize de bayramlık alırlardı. Hatta yatağımızın kenarına sererdik. Sabaha kadar heyecandan uyuyamazdık. Hatırlıyor musunuz Zübeyde Hocam?
Hatırlamaz olur muyum hocam? Güzel günlerdi gerçekten.
Hocam hala güzel. Sabah erkenden uyanırım, bayramlıklarımı giyerim, büyüklerimin namazdan gelmesini beklerim. Sonra ellerini öper harçlıklarımı alırım. Büyük bir sofrada hep beraber kahvaltı yaptıktan sonra oyun oynamaya, şeker toplamaya çıkarız. Bu yıl geçen yıldan daha çok şeker toplamayı hedefliyorum.
Hocam ben de bu sene bayram harçlığımı arttırmayı hedefliyorum. %50 zam istiyorum.
<laughs> Öyle mi Talip?
Değil mi?
O zaman buradan ailene, akrabalarına duyurulur. <laughs>
Tabii çocuklar için bayram yani harçlık düşünerek başlıyor. Ama büyükler de bayrama bayram namazıyla başlıyor. Mezar ziyaretleri yapılıyor. Daha sonra evlerde sofralar kuruluyor. Beraber, birlik beraberlik içerisinde yemekler yeniliyor, baklavalar yeniliyor. Bayramda bana bu arada bayram baklavayı hatırlatıyor. <laughs> Şeker bayramı baklavayı hatırlatıyor.
Değil mi? 3 gün boyunca.
Aynen. <laughs> 3 gün boyunca baklava yiyoruz.
<laughs> Evet, bu arada
Bereketli, huzurlu bir bayram geçiriyoruz.
müthiş.
<laughs>
Evet. Bu arada bayram namazı demişken Talip, sen hiç bayram namazı kıldın mı? Gittin mi?
Evet. Hocam ben gittim bayram namazına. Bizim burada bayram namazları kılındıktan sonra herkes duvara yaslanır, bayramlaşır. Ondan sonra havluya girilir. Oradan da havluda da eğer bayramlaşamadığımız kişiler olursa onlarla da bayramlaşıyoruz ve Ramazan bayramını bitiriyoruz.
Evet sevgili dostlar, bayram namazlarımızı da kıldığımıza göre Ramazan'ın getirdiği nice değerlerin, güzelliklerin kalplerimizde yaşamaya devam etmesini temenni ediyoruz. Ramazan'ın toplumumuza ve bize sağladığı maneviyattan bahsettiğimiz bu sohbetimiz podcast serimizin ilk ürünü olarak Gözlek Ortaokulu'nun YouTube sayfasında yerini alacaktır. Ramazan'ın bereketiyle serimize devam edeceğimizi belirtiyor, yayında emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Gözlek Ortaokulu olarak Ramazan'ın herkese huzur getirmesini diliyoruz. Hayırlı iftarlar, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.